Bela olacak.
İndirelim mi abi?
Siz saçmalama, ben halledeceğim, siz gidin.
Ya nasıl halledeceksin?
Gelmeyecek, siz gidin, görmesin sizi, hadi. Ne yapıyorsun?
Korumanın hayatını kurtarıyorum. Seni yaralı bulsun ki peşimize düşmesin. Peşimize düşmesin ki biz de haybeden katil olmayalım. Anladın?
Beni atlatmak için numara çevirdiniz. Şoförü de alet etmişsiniz.
Tamam Adem, özür dilerim ya, başka bir çarem yoktu. Adamlar bunu göndermişler bana. Al oku.
Kocanızdan hayır yok size Yasemin Hanım. Ölmek istemiyorsanız buyurun gelin pazarlığı sizinle yapalım. Ama kimseye haber vermek yok. Yalnız gelmezseniz kötü olur.
Ya zararsız bir şaka gibi düşün. Ya sadece maskeni takıp kaçacaksın.
Ya Adem abi yakalarsa beni?
Ya benimle konuşmasını söylersin.
T- tamam.
Ne zaman nasıl yolladılar bunu?
Kuryeyle gelmiş, vakfa göndermişler. Çalışanlardan biri getirdi bana.
Siz de heriflerin lafıyla tıpış tıpış buraya mı geldiniz? Nasıl bu kadar dikkatsiz davranırsınız?
Sen beni anlamak istemiyor musun? İlk tehditten beri korktuğum şey başıma geliyor. Timur bu parayı ödemeyecek, beni öldürecekler. Tıpkı Leman Hanım gibi. Ben ölmek istemiyorum, anlamıyor musun? Ölmek istemiyorum Adem.
Tamam korkmayın. Buna asla izin vermem. Ben sizi koruyacağım. Sadece işimi yapmama engel olmayın. Ve lütfen benden asla bir şey saklamayın, olur mu?
Tamam, söz.
Peki kim bu herifler? Kaç kişilerdi? Neden bıçak çekildi?
Eve gidince konuşalım mı? Ben bir kafamı toparlayayım gerçekten. Bak sağlıklı düşünemiyorum şu an.
Timur Bey'in yanında konuşalım.
Hayır, Timur'un önünde olmaz. Ondan habersiz böyle bir şey yaptığımı öğrenirse beni öldürür.
Yalan mı söyleyeyim? Bunu mu istiyorsunuz?
Hayır, yalan değil. Sadece sessiz kalacaksın. Ben her şeyi anlatacağım. Zamanı gelince böyle alıştıra alıştıra ama ne olur bana bırak. Yoksa benim için çok kötü olur.
Bakın beni zor durumda bırakıyorsunuz.
Sen bunu Timur'a anlatırsan beni zor duruma sokarsın. Sen onu tanımıyorsun lütfen. Hani beni koruyacaktın?
Bekir, kazasız belasız hallettik bugün ha?
Öyle oldu Timur Bey. Gerçi Mustafa'ya yazık oldu biraz ama.
Her şey fazlasıyla karşılandı. Ailesi de kurtuldu. Ben herkesi düşünüyorum. Merak etme. Hayırdır? Siz nereden bu saatte?
Anlatacağım. Bir içeri girelim de.
Yasemin ne oldu sana?
Önemli bir şey değil. Gerçekten ufak bir kaza geçirdim ama Adem yardımcı oldu sağ olsun.
Ne demek ufak bir kaza? Adem, bir açıklama bekliyorum.
Yasemin Hanım kendi açıklamak istiyor Timur Bey.
Evde çok bunaldım. Dışarı çıkmak istedim. Sonra yürüyüş yaparken yere düştüm ve yerde bir cam parçası varmış. Böyle sıyırdı geçti. Ya Adem hastaneye götürmek istedi zaten ama ben istemedim. Yani büyütülecek bir şey olmadığı için. Arabada da ilk yardım çantası vardı. Adem halletti.
Bak sen işe. Gece gece nereden çıktıysa gezinmek.
Ya söyledim ya, evde bunaldım. Ya biliyorsun beni, böyle esince çıkıyorum ben. Hem yalnız da değilim sonuçta yani.
Neden bana haber verilmedi?
Sen işteyken rahatsız edilmeyi sevmiyorsun ya, ben de arama dedim.
Bundan sonra bana haber vermeden çıkmak yok. Bir doktor çağıralım. Temiz temiz bir pansuman yapsın. Hadi.
Abi Fatih ne yapacağız? Çok sıkıştı çocuk. Altına kaçıracakmış.
Salın gitsin.
Tamam abi.
Allah Allah. Ne oluyor kardeşim burada?
Bir şey olduğu yok. Yasemin Hanım oyun oynamayı seviyormuş, onu anladık. Kabak da şoförün başına patladı.
Oyun mu? Ne oyunu ya? Bak merak ettim iyice.
Vallahi Bekir, ben de şunu merak ediyorum. Bir adam karısının hayatı tehlikedeyken nasıl olur da bütün korumaları toplar da gider? Bu ne rahatlık ya?
Rahatlık değil kardeşim ya, iş vardı.
Ne işse bu böyle.
Orası senin alanının dışında.
Bekir, bak beni nasıl insanlara bulaştırdın bilmiyorum ama bu hiç hoşuma gitmedi.
Ya Ademciğim sen kendi işine bak. Her şeyi kurcalama böyle.
Al hayatım. Son zamanlarda bir haller var sende. Umarım benden bir şey saklamıyorsundur.
Neyi saklayacakmışım senden? Anlamadım.
Adem'le ilgili. Bir yanlış olmadı değil mi?
Nasıl bir yanlış?
Yani umarım ilgisi alakasında haddini aşmamıştır.
Saçmalama Timur. Ay yine kafanda bir şeyler kurmaya başlamışsın sen. Adem öyle bir şey yapacak adam değil.
Üç günlük bodyguardını bayağı iyi tanımışsın. Hayır yani geçen gün rahatsız olduğunu söyledin de o yüzden soruyorum.
Gözetim altında yaşamaktan sıkıldığımı söyledim sana.
Gözetliyor mu seni?
Ay Timur ya, nasıl anlamak istiyorsan anlatamam. Gerçekten sıkıldım şu an.
Sen de doğru düzgün anlat o zaman.
Ben sana düzgün anlatıyorum zaten. Bir gölgeyle dolaşmaktan sıkıldığımı söyledim ben sana.
E bu konuyu konuştuk seninle. Şu tehlikeyi atlatana kadar buna katlanacağız, o kadar basit.
E ben katlanıyorum zaten, bir şey mi söyledim? Ama böyle kıskançlık krizlerine gireceksen adamı işinden et, hepimiz rahatlayalım, tamam mı?
Adem gibi donanımlı bir adamı geçerli bir sebep olmadan kovamam.
Senin için geçerli bir sebep ne peki?
Biliyorsun. Kimsenin karıma yan gözle bakmasına müsaade etmem. Bakan olursa da onu kovmam. En ağır şekilde cezalandırırım, olur biter.
Allah'tan Adem yan gözle bakmıyor o zaman.
İyi, çok güzel. Sen de kızma bana. Seviyorum, ne yapayım? Seven adam kıskanır.
Timur ben canımın peşindeyim. Sen neyin peşindesin belli değil ya.
Birazdan doktor gelecek. Onu karşılayayım. Sonra yine uğrarım.